Çatalca sancağında yaşanan salgın hastalıklar Osmanlı Devleti'nin baş belası olmuş, kolera salgınları, mercek altına alınmıştır. Binlerce kişinin ölümüne neden olması yanı sıra sosyal ve ekonomik anlamda yıkıcı etkileri ile devleti çok zor durumda bırakan kolera salgınları Osmanlı Devleti'nin aldığı koruyucu sağlık önlemleri ile modern Osmanlı tıp tarihinde büyük izler bırakmıştır. bin sekiz yüz otuz birden bin dokuz yüz on dört yılına kadar geçen süreçte İstanbul'da meydana gelen kolera salgınları, İstanbul salgınları tarihleri, bin sekiz yüz otuz bir bin sekiz yüz kırk yedi bin sekiz yüz kırk sekiz, bin sekiz yüz elli dört, bin sekiz yüz altmış beş, bin sekiz yüz doksan iki bölü bin sekiz yüz doksan üç, bin dokuz yüz on, bin dokuz yüz on iki bölü bin dokuz yüz on üç Nuran Yıldırım Profesör, Bilim Tarihçisi, Araştırmacı, Yazar. Kolera salgını için İstanbul ve çevresinde önlemler alınmıştır. Nurhan Hoca alınan bu önlemler ile ilgili şöyle yazmakta, Osmanlı topraklarında görülmeye başlanan kolera vakaları neticesinde Osmanlı Devleti hastalığın yıkıcı etkisini önlemek için bir takım önlemler almaya başlamıştır. Bu amaçla başkent başta olmak üzere öncelikle dünya genelinde görülen kolera vakalarının Osmanlı topraklarına ve İstanbul'a sirayet etmesini engellemek için bir takım önlemler alan Osmanlı Devleti tahaffuzhaneler, karantina uygulaması topraklarında meydana gelen kolera salgınlarına karşı da dezenfeksiyondan teförhaneler, ölülerin şehir dışlarına defnedilmesine ne kadar pek çok uygulama yapmıştır. Koleranın getirdiği yıkımı hafifletmek amacıyla bir takım sosyal politikalarda izleyen Osmanlı Devleti kamu sağlığı alanlarında ve hastalığın yayılmasına neden olabilecek İstanbul'un mevcut altyapı eksikliklerinin giderilmesine içme suyu ve kanalizasyon sistemlerinin geliştirilmesi ve onarılması yönelik önemli adımlar atmıştır. Tahaffuzhaneler bir şehre salgın hastalığın bulaşmasını veya buradan başka yerlere yayılmasını engellemek üzere şehre giriş ve çıkış yapacakların sağlık durumlarının belirli bir süre gözetim altına alındığı, bu gözetim sırasında yapılan muayenelerle şüphe çekici durumu saptananların sağlıklılardan ayrılması için alıkonulup tedavi edilmeye çalışıldığı yerdir. Tahaffuzhaneler normal zamanlarda kullanılmazken, çevre ülkelerde özellikle Rusya'da veya İstanbul'da bulaşma ihtimali olan herhangi bir yerde salgın hastalık çıktığı haber alındığında derhal gözden geçirilip eksikleri tamamlanırdı.
Yıldırım, iki bin on bölü yüz otuz iki İstanbul ve çevresinde bu tarihlerde büyük salgınlar yaşanmıştır. İstanbul ve çevresinde yaşanan salgınlar sonucu Çatalca Sancağı'nda ve ona bağlı karyelerinde de köyler yaşanmış ve bu önlemler alınmıştır. bir Kordon usulü iki karantina uygulaması ve karantina mahalleri olan tahaffuzhaneler üç dezenfeksiyon uygulaması. Teförhaneler dört modern koruyucu sağlık uygulamaları. Bakteriyoloji Hane Gahane'nin açılması gibi. Yaşanan kolera salgınları ile ilgili profesör, bilim tarihçisi, araştırmacı, Nuran Yıldırım Hoca eserinde şöyle yazmakta, bin sekiz yüz otuz bir ila bin dokuz yüz on dört kolera yüzyıllarca Hindistan'ın Ganj Nehri sahillerinde, özellikle Bengal eyaletinde yöresel olarak yaşanmıştır. on dokuzuncu yüzyıl başında Hindistan dışında epidemi ve pandemiler yapmış bulaşıcı bir bağırsak hastalığıdır. Etkeni bin sekiz yüz seksen üç yılında Robert Koch bin sekiz yüz kırk üç bölü bin dokuz yüz on tarafından bulunan kolera vibrionuna, koma virgül biçiminde olduğundan, koma basili adı verilmiştir. Kıtalar arası konumu nedeniyle uluslararası ulaşım ve ticaret yollarının kesiştiği önemli bir liman olan İstanbul, geleni gideni bol bir şehirdi. Düzenli bir kanalizasyon sistemi yoktu. Kullanma suları temiz sayılmazdı, temizliğe özen gösterilmesine rağmen sokakları çer-çöp içindeydi. Bütün bunlar kolera için uygun bir zemin oluşturuyordu. Nitekim Avrupa'ya gelen dünyanın ikinci pandemisi İstanbul'u etkilemekte geç kalmadı. Kolera İstanbul'da bin sekiz yüz otuz birden bin dokuz yüz on dört yılına kadar aralıklarla salgınlar yaptı. Bir başka kaynakta mikrobiyoloji uzmanı Nazan Sezgin ise, kolera ile ilgili olarak, bin sekiz yüz seksen dokuz yılında Bağdat'ta bir kolera salgını çıkar. bin sekiz yüz doksan üçte salgın Batı Anadolu illerine ve oradan da İstanbul'a sıçrar. Hastalık muhtemelen kervanlarla taşınmıştır. bin sekiz yüz seksen beş yılında Pasteur'ün kuduz aşısını küçük bir çocukta denemesinden haberdar olan Sultan ikinci. Abdülhamit Pasteur Enstitüsü'nün kurulması için ilk bağışı yapanların arasındadır. bin sekiz yüz seksen altıda Paris'e gönderilen Osmanlı heyetinde Doktor Hüseyin Remzi, Baytar Hüsnü Bey ve Doktor Zeoros Paşa vardır. Bir Osmanlı öğrenci grubu her yıl Pasteur Enstitüsü'ndeki derslere katılmaktadır. bin sekiz yüz seksen yedide İstanbul'da bir Kuduz Enstitüsü açılır. bin dokuz yüz seksen yedi bölü seksen sekiz arasında iki bin beş yüz yirmi bir kişi tedavi görmüş, sadece on üç hasta ölmüştür.
Kolera salgını üzerine Pasteur'den bir koruyucu hekimlik uzmanı Doktor Henry Chantemps davet edilir. Bu hekim üç ay kalarak salgının muhtemel kaynaklarını inceler ve salgınla mücadeleyi başlatır, yeni karantina tedbirleri getirmiştir. Diyor İstanbul ve çevresinde büyük kolera salgını bin sekiz yüz altmış beş yılında yaşanmıştır. İşte bu tarihlerde Çatalca sancağını da kolera illeti kırıp geçirmiştir. Çatalca sancağında sıkı önlemler alınmıştır. Kolera salgını ile mücadelede alınan önlemlerin başında kurulan tahaffuzhaneler geliyordu. Nuran Yıldırım Profesör, Bilim Tarihçisi, Araştırmacı, Yazar. Kolera Salgınları bin sekiz yüz otuz bir ila bin dokuz yüz on dört. Kolera yüzyıllarca Hindistan'ın Ganj Nehri sahillerinde, özellikle Bengal eyaletinde yöresel olarak yaşanmıştır. on dokuzuncu yüzyıl başında Hindistan dışında epidemi ve pandemiler yapmış bulaşıcı bir bağırsak hastalığıdır. Etkeni bin sekiz yüz seksen üç yılında Robert Koch bin sekiz yüz kırk üç ila bin dokuz yüz on tarafından bulunan kolera vibrionuna, koma virgül biçiminde olduğundan, koma basili adı verilmiştir. Kıtalar arası konumu nedeniyle uluslararası ulaşım ve ticaret yollarının kesiştiği önemli bir liman olan İstanbul, geleni gideni bol bir şehirdi. Düzenli bir kanalizasyon sistemi yoktu. Kullanma suları temiz sayılmazdı, temizliğe özen gösterilmesine rağmen sokakları çer çöp içindeydi. Bütün bunlar kolera için uygun bir zemin oluşturuyordu. Nitekim Avrupa'ya gelen dünyanın ikinci pandemisi İstanbul'u etkilemekte geç kalmadı. Kolera İstanbul'da bin sekiz yüz otuz birden bin dokuz yüz on dört yılına kadar aralıklarla salgınlar yaptı. Nuran Yıldırım. Bu salgınlarda Çatalca'da nasibini fazlası ile almıştır. İstanbul'da baş gösteren bu salgınlar Çatalca ve karyelerini de kırıp geçirmiştir. Kolera ve salgın hastalıklar yaşandığı o acı zorlu günlerde Çatalca sancağında büyük su sıkıntısı baş göstermiş, Çatalca halkı büyük zahmet çekmiştir. Çatalca ve köylerinde yapılan havuzlar bu günlerde yapılmıştır. Topuklu ve Çatalca merkezde yapılan havuzlar bunlara en güzel örnektir. Bu salgınlarda büyük özverili çalışmalar yapılmış ve bu salgınlarla mücadele de edilerek bu hastalıklar sonlandırılmıştır. Çatalca sancağında yaşanan salgın hastalıklar zamanında büyük su sıkıntıları çekilmiştir. Çatalca'da ne namaz kılmadan önce abdest alacak bir ibrik su, ne de çamaşır yıkamaya bir kova su yoktu. Su mumla aranıyor, kadınlar çocuklarını yıkayamıyorlar, Çatalca sancağı ve karyelerinde sokaklar pislik içindeydi. Hayvanlar telef oluyor, tarlalarda büyük kuraklık oluyordu. İnsanlar yollarda salgında ölüyordu. Kasabada sokaklarında pislik kol geziyordu. İşte bu zor günlerde Çatalca sancağında bir doktor, bir ebe ve belediye eczacıları ile bir baytar ile amansız mücadeleler veriliyor.
Salgınların olduğu zaman ellerinde bulunan kısıtlı ekipman ve ilaçlar ile hastalıklar ve salgınlar önleniyordu. Çatalca'da sıhhiye memuru olarak görev yapan Kayacan'ın o yıllarda kaleme aldığı Çatalca Vilayeti kitabında Çatalca Sancağı Merkez Dispanseri ile ilgili olarak şöyle yazmakta, bu kuruluş bin dokuz yüz yirmi iki yılında hemen hemen hiçbir malzeme, araç ve gerece sahip değilken bin dokuz yüz yirmi üç senesinde Sıhhiye Dairesi'nin çabaları ile on altı yataklı bir hale getirilmiştir. Ayrıca ameliyat ve diğer sağlık hizmetleri için gerekli malzeme, araç ve gereçlerle ihtiyaca yetecek düzeyde bir de laboratuvarla desteklenmektedir. Belediye parkının içinde bulunan eski sağlık ocağı dispanseri daha sonra Rafet Bey'in oteli ve de şehir kulübü olmuştur. Bir zamanlar Çatalca vilayetinde beş tane eczane vardı. Bunlardan üçü vilayet merkezindeydi. Çatalca vilayetinde muhtacın eczanesi yani, muhtaçlar için belediye ödeneği ile çalışan eczane yoktu. bin dokuz yüz yirmi iki Silivri'de bir eczacı vardı. Bu eczacı kendi eczanesinde üzücü bir kaza sonucunda çıkan yangında, eczanesi ile birlikte yanarak ölen Rakım Efendi'ydi. Çatalca Vilayeti, Kayacan, bin dokuz yüz yirmi dört. Çatalca vilayetinde salgın hastalıklar ile birkaç belge, Çatalca Istranca karyesinde zuhur eden tifo salgını sebebiyle gereken doktor ve ilaç sevkiyatının yapılması. Hicri bin üç yüz yirmi üç Çatalca Kadısına. Halkın perişanlığı ve veba salgını durumu Hicri bin üç yüz yirmi üç Çatalca sancağının salgın hastalık sebebiyle kordon altına alındığından, buralardan yolcu almak ve indirmek yasak olduğu halde konvansiyonel treninden yolcu indirildiğinin tespit olunduğundan gereken tedbirin alınması Hicri bin üç yüz on iki Küçükçekmece ve Çatalca'da hayvanlarda görülen şarbon hastalığına karşı ittihaz olunacak ve vuku bulacak masarıfa orman nezareti tahsisatı meyanında bir karşılık bulunması gerektiği. Dahiliye, yüz on bin yüz on dokuz Hicri bin üç yüz on sekiz sıtma ve çiçek salgını görülen Çatalca'nın Istranca karyesine gönderilmesi düşünülen tabibe verilecek maaş ile harcıraha karşılık olmadığından ve salgın da geçmekte olduğundan tabibe lüzum kalmadığı hususunun umum mekatibi askeriye nezaretine bildirilmesi. Hicri bin üç yüz yirmi iki Çatalca'ya tabi Çakıl karyesinde görülen veba-i bakari salgınının önlendiği ve telef olmuş hayvanlar hakkında gereken tedbirlerin alındığı. Hicri bin üç yüz yedi Bulgaristan ve Şarki Rumeli'de hayvan hastalığı salgını olduğu resmiyet kazandığından, buralardan Edirne, Çatalca ve Küçükçekmece taraflarına getirilen ve getirilecek olan hayvanlar hakkında mahallince karantina dahil her türlü tedbirin alınması. Hicri bin üç yüz sekiz sıtma ile mücadele için Çatalca'ya gönderilen memurların ihtisas sahibi olmalarından dolayı müfettişi Umumi İsmail Hakkı Bey'in livaya çağrılması.
Hicri bin üç yüz otuz dokuz Çatalca Mutasarrıflığı dahilinde Mart başından Ağustos nihayetine kadar bin sekiz yüz doksan bir çocuğa çiçek aşısı yapıldığının Umum Mekatibi Askeriye-i Şahane nezaretine bildirildiği. Hicri bin üç yüz yirmi Büyükçekmece kazası Anarşa karyesinde çocuklarda kızamık hastalığı görülmesi üzerine belediye tabibi olmadığından Çatalca Belediye Tabibi Heref Efendi gönderilerek tedbir alındığı gibi Kalikaratya karyesi çocuklarında da aynı hastalık zuhur edip vefatların vuku bulması üzerine fenni tedbirlerin köy ihtiyar heyetine tembih edildiği. Hicri bin üç yüz on altı. Kolera münasebetiyle karantina altına alınan Çatalca'da önlemlerin alınması. bin üç yüz on iki Hicri Dersaadet ve Bilat-ı Selase'de koleranın yayılmasını önlemek için alınan tedbirlerle bu çerçevede yapılması kararlaştırılan Tuzla, Çatalca, Kalikaratya ve Büyükçekmece karantina barakaları ve müştemilatı hastane, koğuş ve binaların inşa masraflarıyla bunların teftişi için yapılan harcamalarla buralarda görev yapacaklara ödenecek ücretler ve tayinatlar. Hicri, bin üç yüz on iki belediyelerde görevli tabip, eczacı, aşıcı kabile gibi sıhhiye memurlarının birikmiş olan maaş ve harcırahlarının verilmesi ve bundan sonra da muntazaman ödenmesi. Hicri, bin üç yüz otuz bir İstanbul suları olan Terkos sularının koleraya karşı korunması. Hicri, bin üç yüz otuz bir Çatalca'nın Yassıviran karyesinde meydana gelen kolera hastalığı ile ilgili alınacak tedbir ve hastaların muayenelerinin askeri tabiplerce yapılacağı. Hicri bin üç yüz on bir Çatalca kazasına tabi Yassıviran köyünde zuhur eden kolera hastalığının tedavisinde hizmetleri görülenlerin taltif edilmeleri. Hicri bin üç yüz on bir Çatalca'nın bir karyesinde zuhur eden kolera esnasında, icra kılınan tedbirler için harcanan meblağın, dahiliye tahsisatına mahsuben Çatalca Sancağı emvalinden tesviyesi. Hicri bin üç yüz on iki Çatalca Sancağı Terkoz'daki kolera vukuatından dolayı, İstanbul'dan buraya bir heyet gönderilip nahiye müdürünün de oraya gidip gerekli sıhhi tedbirlerin alınması. Hicri bin üç yüz yirmi sekiz İstanbul'da yedi sekiz günden beri kolera vukuatı görülmediğinden Tuzla, Çatalca ve Kalikratya'daki tıbbi muayenenin lağvına ve İstanbul'dan ayrılan gemilere temiz patenti verilmesi. Hicri bin üç yüz on iki.